Mehmet Ali Erbil, Türkiye'nin komedyen prensi, 11 Ocak 1957 tarihinde İstanbul'da doğan Türk komedyen, oyuncu, sunucu, yazar ve film yapımcısıdır. Türkiye'nin Komedyen Prensi lakabıyla da bilinen Erbil, Türk televizyonunun ve eğlence sektörünün en ikonik figürlerinden biridir. İlkokul eğitimini İstanbul'da tamamladıktan sonra İstanbul Atatürk Fen Lisesi'ne girdi. Lise eğitimini yarıda bırakarak İstanbul Teknik Üniversitesi'nde elektrik mühendisliği okumaya başladı. Fakat oyunculuğa olan tutkusu nedeniyle eğitimini tekrar yarıda bıraktı ve sinema ve tiyatro eğitimi almaya başladı. 1970'li yılların başında tiyatro ile başladığı sanat hayatına 1980'li yıllarda televizyonda devam etti. Birçok komedi programında sunuculuk ve oyunculuk yaptı. 1990'lı yıllarda ise kendi yapım şirketiyle komedi dizileri ve filmler üretmeye başladı. Sadece esprileri ve yeteneği ile değil, aynı zamanda karizması ve sempatikliğiyle de izleyicilerinin sevgisini kazandı. Erbil'in hayatı boyunca birçok olay basına yansıdı. Özellikle aşk hayatı ve evlilikleri, kazaları ve sağlık problemleriyle gündeme geldi. 50 yılı aşkın süredir ekranlarda olan ve birçok başarıya imza atan bir sanatçıdır. Sayısız program sunmuş, dizi ve filmde oynamış ve birçok ödül kazanmıştır. 1993, Altın Kelebek Ödülü, En İyi Komedi Oyuncusu 1995, Altın Portakal Film Festivali, En İyi Yardımcı Erkek Oyuncu, 2001, Siyaset, Ekonomi ve Toplum Araştırmaları Vakfı, SETA, Onur Ödülü, 2010, Televizyon Gazetecileri Derneği, TGD, Onur Ödülü, 2015, Beyti Güler Ödülleri, Yaşam Boyu, Onur Ödülü, Mehmet Ali Erbil, Türk televizyonunun ve eğlence sektörünün en önemli figürlerinden biridir. Esprileri, yeteneği ve karizmasıyla milyonlarca izleyicinin kalbinde yer edinmiştir. Özel hayatıyla sıklıkla gündeme gelen ünlü şovmen Mehmet Ali Erbil, son olarak gittiği bir lokantada Arap turistlerden para topladı. O anlar cep telefonu kamerasına yansıdı. Kısa süreli ayrılığın ardından genç sevgisi Gülseren Ceylan'la geçtiğimiz günlerde barışan Mehmet Ali Erbil, şimdi de gittiği bir lokantada çekilen videosuyla gündeme geldi. Bir dönem sunduğu televizyon programlarıyla adından Mehmet Ali Erbil, son yıllarda hem mücadele ettiği hastalığı hem de genç sevgilileriyle haberlere konu oluyor. Ünlü şovmen, son olarak yemek yemek için gittiği bir restoranda Arap turistlerden para topladığı görüntülerle adından söz ettirdi.
Bir restoranda eline aldığı şapka ile gezmeye başlayan Mehmet Ali Erbil, Arap turistlerin yanına dans ederek yaklaştı ve "Yallah yallah" diyerek şapkaya para atmalarını istedi. O anlarda Arap turistler şaşkın bakışlarla ne olduğunu anlamaya çalıştı. Arap turistlerden bir miktar para alan Mehmet Ali Erbil, daha sonra ise masadan ayrıldı. Restoranda yaşanan o ilginç anlardan geriye ise ünlü şovmenin yaptığı bu hareketler kaldı. Videoların devamı için bize abone olmayı, yorum yapmayı ve zili açmayı unutmayın.